Üçüncü bölüm. Sofia Valentinovna. Bu sırada Sofia koyu renkli ahşap masasının başında o gün yapılacak programla ilgili notlarını düzenlemekle meşguldü. Odasındaki sessizlik bir anda kapının çalmasıyla bozuldu. Resul ve Abdülkerim içeriye girdiler. Sofia, Resul'ün tipinden Rus olmadığını anladı. Tepeden bakan ve küçümseyen bir tavırla sordu. Ne var, ne için geldiniz? Yüzünde ciddiyetten de öte soğuk rüzgarla esen altmış beş yaşlarındaki bu kadının Resul'ün üzerinde bıraktığı ilk intiba hiç de hoş değildi. Resul bu hisler içindeyken Abdülkerim cevap verdi. Müdür bey gönderdi. Bir seslendirmemiz var. Şartları konuştunuz mu? Evet, kayıt için sizinle görüşmemiz gerektiğini söyledi müdür bey. Metni siz mi seslendireceksiniz yoksa biz mi? Buna karar vermemişlerdi. Ama Abdülkerim'e göre kaydını yapacakları kitap Risale-i Nur metni olduğu için bunu inanan birinin seslendirmesi gerekiyordu. Bu yüzden düşünmeden biz seslendireceğiz diye cevap verdi. Peki o zaman yarın sabah saat dokuzda gelin. Gelirken okunacak metnin üç ayrı nüshasını beraberinizde getirmeyi de unutmayın. Sert bir ses tonuyla dedi Sofia. Resul Risale-i Nur'un insanlar üzerinde bıraktığı tesiri bildiğinden belki ilgisini çeker diye cebinden çıkardığı Tabiat Risalesini kadına gösterdi. Efendim, bizim okuyacağımız kitap bu. Adı Tabiat Risalesi. Allah'ın varlık ve birliğini ispat ediyor. Sofia çok zeki ve gururlu bir ateistti. Resul'ün niyetini sezmiş olacak ki tam tersine bir cevap verdi. Bana bak, burası Novgorod, Rusya. Hristiyanlığın merkezi. Ben Hristiyanlığa bile inanmıyorum. Nerede kaldı senin dinine inanacağım? Hadi oradan, deyip adeta elinin tersiyle Resul'ü kovdu. Resul neye uğradığını şaşırmıştı. Beklemediği bu cevapla morali bir hayli bozuldu. Hatta dışarı çıkarken bu kadınla nasıl çalışacaklarını düşünerek endişesini Abdülkerim'e açtı. Gördüğün gibi kadın koyu bir ateist. Bununla nasıl yapacağız? Abdülkerim her zamanki gibi kararlı tavrıyla, Resul, biz işimize bakacağız. O da işine bakacak. Onun dinsizliği bizi ilgilendirmez. Resul Abdülkerim'e hak verdi. Nur dershanesine vardıklarında Resul'ün aklı hala Sofia Valentinovna'daydı. İslamiyet'e karşı söylediği sözlerin etkisinden bir türlü kurtulamamıştı.
Abdülkerim, komünizm kadını ne hale getirmiş gördün mü? Diye söylendi. Şimdi kadını bırakalım da biz işimize bakalım. Bu iş dershanede ders yapmaya benzemez. Düzgün ve takılmadan okumalısın dedi. O gece ikisi kafa kafaya verip geç vakte kadar Tabiat Risalesi üzerinde çalıştılar. Resul stüdyodaymış gibi alıştırmalar yaptı. Bir ara kendini rol yapıyormuş gibi hissetti ve okuyuş tarzını yüreksiz buldu. Bu Abdülkerim de başımızı açmadık iş bırakmadı. Ben kim? Stüdyoda ses kaydı yapmak kim? Bir bu eksikti. Sayesinde seslendirici de olduk. Aslında, aslında bu işi profesyonel birine yaptırmalıydık diye içinden söylendi. Daha sonra bu düşüncesini açığa vurdu. Abdülkerim, bu iş özel bir kabiliyet ve tecrübe ister. Ben hayatımda stüdyoya girip bir cümle bile okumuş değilim. İstersen gel, bunu o kadına okutalım, ne dersin? Bak Resul, bu sadece kabiliyet isteyen bir iş değil. Aynı zamanda iman işi, ihlas işi. Görmedin mi? Kadın kopkoyu bir ateist. Açıkça inanmadığını söylüyor. İnanmayan birinin Risale-i Nur'ları seslendirebileceğine sen inanıyor musun? Onun için bu işi senin yapman gerek. Bu açıklama Resul'ü ikna etmeye yetti. Yine Abdülkerim'e hak verdi. Zaten Abdülkerim'de müthiş bir ikna gücü vardı. Artık iş başa düşmüştü. Resul stüdyodaymış gibi gece yarılarına kadar okuyacaklarını tekrar etti. Kayıtta ilk gün. Sabah olunca Abdülkerim tam vaktinde gelip zili çaldı. Resul'ü alıp birlikte radyo binasına gittiler. Resul oldukça heyecanlıydı. Sofya ile önceki gün yaşadığı olumsuzluğun etkisini henüz üzerinden atmış değildi. Abdülkerim kendisini bir joker gibi kullanmıştı. Onu rolden role soktuğunu düşündü. İçinden spikerlik kim, ben kim diye tekrarlıyordu. Ama bir yandan da hizmet için her şeye razıydı. Yiğidi öldür, hakkını yeme derler. Ruslar gerçekten işlerini sağlam yapan insanlardı. Stüdyoya vardıklarında Sofia Valentinovna kayıt odasında hazır bir şekilde onları bekliyordu. Abdülkerim ve Resul yeni bir hizmet macerasının ilk gününde şevkle kayıt odasına girdiler. Seslendirecekleri metnin üç nüshasını da Sofya'ya verdiler.
O da bunlardan birini Resul'e, diğerlerini iki arkadaşına verdi. Resul kitabı seslendireceği sırada Sofya okunan kelimelerin telaffuz edilmesini takip edecek, diğer iki arkadaşı da camekan arkasından metnin eksiksiz okunmasını takip edecekti. Böylece yapılan hatayı birinin kaçırması halinde diğerinin yakalaması sağlanacaktı. Bir kayıt esnasında Resul bu durumu görünce bir kere daha işin ciddiyetinin farkına vardı. Kayıt odasına geçip masanın başına oturduğunda heyecanı biraz daha arttı. Kendini yatıştırmak için önündeki bardaktan birkaç yudum su içtiyse de heyecanı geçmek bilmiyordu. Sofia Valentinovna kayıt öncesi son talimatını verdi. Bak, bu ikaz lambası. Şu yanınca okumayı kesecek, bize kulak vereceksin. Hatalı okuduğun yeri tekrar okuyacaksın, tamam mı? Tamam. Sofya'nın işaretiyle kayıt başladı. Resul, dersin başındaki besmeleyi okuyup manasını Rusça'ya tercüme eder etmez ikaz lambası yanıp söndü. Ardından sanki kıyamet kopmuş gibi Sofia Valentinovna'nın sesi duyuldu. Bu ne biçim okumak? Kafkas şivesiyle Rusçayı berbat ettin. Zaten heyecandan dili damağına yapışmış olan Resul'ün bu sefer eli ayağına dolaştı. Sofya öfkeli ses tonuyla "Neyse, hadi devam et," dedi. Ama hiç kendinde değildi. Moral bozukluğuyla neredeyse her cümlede hata yaptı. İkaz lambası da devamlı yanıp söndü. Sofya sert uslubuyla moralini bozmaya devam etti üstelik. "Ne olacak? Siz Müslümanlar hep böylesiniz," diyerek kendi kusuruyla bütün Müslümanları suçladı. Bu Resul'e daha da ağır geldi. Okuma bitip de stüdyodan çıktığında Resul'ün yüzü ateşle kızarmış gibiydi. Hele Sofya'nın kendi şahsında Müslümanlara hakaret etmesi işin tuzu biberi olmuştu. İçinden bu iş buraya kadar deyip Abdülkerim'e siteme hazırlandı. Stüdyodan çıkıp da Abdülkerim'le karşılaşır karşılaşmaz, "Bütün bu hakaretler senin yüzünden. İşitmediğimiz laf kalmadı. Yarın ben yokum. Sen gelir okursun." Abdülkerim son derece sakin bir tavırla, "Dur bakalım kardeşim. Hemen pes etmek yok. Sabredeceğiz. Onu bunu bilmem. Sen gelir okursun. Ben bu dinsiz kadından daha fazla hakaret işitmek istemiyorum."